Şeytan diyor şunun ağzını burnunu kır. Ama yüzüğü almam lazım. Böyle yatış mı olur ya? Bir de komiser olacaksın.
Ay Melis yeter, beynim döndü artık, otur.
Ben dayanamayacağım. Bir daha arıyorum.
Ara tabii.
Al işte. Telefonu kapanmış.
Ay Allah ya. Bir şey mi oldu bu kıza?
Ya Tülin Hanım, siz hiç merak etmeyin, o erkek Fatma gibi ona hiçbir şey olmaz.
Sana soran mı oldu?
Melis! Melis! Ya bak hiç duyuyor mu?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya Zeynep'e ulaşamıyoruz. Eve de gelmedi, bilmiyoruz.
Şuna bak ya. Yastığa oyuncak ayı gibi sarılmış. Ay senin zincir gibi.
Kimsin sen? Kim o? Kimsin kızım sen?
Lan! Kimsin oğlum sen? Bana bak. Benim bir körü evime geliyorsun.
Ay destur. Sami Efendi. Sami Efendi. Sami Efendi.
Gol, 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 gol mu?
Yok, gol değil. Aşağıdan sesler geliyor da. Murat komiserin evine hırsız mı girdi nedir?
Asiye, akıllı ol. Komiserin evine, polisin evine hırsız girer mi hiç? Kafayı çalıştır. Ha, o, o, ola bu ne?
Nedir?
Ben sana sorayım.
Ben de sana sorayım. Nedir?
Aa! Aa, kimsin sen? Aa! Aa! Aa!
Geldim kardeşim. Aa! Dayan Murat.
Kimdir, nedir, nerededir?
Zeynep, senin burada ne işin var? Konuşsana kızım.
E, hırsız nerededir?
Sami Efendi, sen hırsızı görmüyor musun? Daha buradadır. Murat komiserin gönlünü çalmıştır.
Aynı benim de Hicabi'nin gönlünü çaldığım gibi.
Ne çalacağım ben bunun kalbini ya?
Ne diyorsun be? Ben de çok meraklıydım sana kalbimi vermeye.
Ha bu kız Zeynep değil midir?
He, Adir.
Gecenin bu saatinde burada ne arıyordur?
Ya baba bizi ne ilgilendirir? Hadi eve gidelim hadi.
Ulan niye ilgilendirmesin?
Ya baba hadi.
Bunlar burada ne yapıyorlar? Kızım, gecenin bir yarısı sen burada ne yaparsın bakayım? Hı?
Şimdi ben size açıklayayım niye burada olduğumu. Şöyle ki... E, yardım etsene lütfen.
Yardım etme. Ne yardım edeceğim sana ya? Gecenin körü gelmişsin evime. Tepeme çıkmışsın bir de yardım istiyorsun.
Bak bu kabak ikimize de patlayacak.
Beni ilgilendirmez, ne halin varsa gör.
Bir şey söyle.
Ne söyleyeceğim ya? Allah Allah.
Ee, kafamı da toplayamıyorum ki. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben...
Süren doldu.
Hı, doldu. Bak açıklayamadın. Ne oldu?
Sen de yanacaksın benimle.
Soracağım ben sana.
Hani ortalık niye dağınık? Ne yaptınız? Oynama, kavga mı ettiniz? Boğuştunuz mu? Ne oldu? Ha? İzah edemedin. Oynama. Oynama.
Sami Efendi, Sami Efendi özele girme. Utandırma çocukları da.
Ne, ne girmeyeceğim? Kız oğlanın en özeline girmiş, baş köşede duruyor. Ben niye girmeyeceğim? Komiserim, yani sana hiç yakıştıramadım.
Senin bu kızla evlenme şart oldu. Bu işi ancak evlilik baklar.
Böyle iyiyim ben. Düşünmüyorum ben evlilik falan. Düşünmüyorum Sami Bey.
Ben çok istiyordum çünkü.
Senin isteyip istememenle alakası yok bunu. İstemiyorum Sami Bey. Yok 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 düşünmüyorum ben Sami Bey. Düşünmüyorum evlenmeyi falan düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. İyiyim ben böyle.
Ya düşüneyim.
Hayır istemiyorum ya.
Düşünün dedim.
Gecenin körü düştüğümüz hallere bak. Senin yüzünden hep. Hep senin yüzünden.
Ben sana bana yardım et dedim, sustun orada. Bak kabak ikimizin de başına patladı.
Ya ne yardım edeceğim sana Zeynep? Görmüyor musun halimizi? Görmüyor musun? Bütün komşular bizi yatağın üstünde yakaladı işte. Bu kadar açıklaması yok.
Sus, sus, sus.
Susmuş.
Şimdi Azmi'ye de telefon açayım, hemen gelsin.
Ya aman lütfen aramayın. Burada kapatalım bu konuyu. Çok uzadı bakın.
Onu baştan düşünecektim. Ben Azmi'ye telefon açacağım.
Yok Azmi Bey'le falan uğraşacak halde değilim ben şu anda. Aramayın Azmi Bey falan Sami Bey.
Azmi'ye telefon açacağım. Gelsin buraya sıcağı sıcağına her şeyi temizleyelim.
Ya baba hadi ne araması? Hadi baba hadi. Hadi.
Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi, hadi.
Ne yapayım?
Hadi iyi geceler.
Kusura bakma kardeşim.
Bu işi ancak nikah paklar arkadaş.
Nikah mı?
Nikah, mı?
Çifte nikah yapalım. Hicabi ile Meryem'i, Zeynep'le Murat'ı. Ya iyi düşünmüşsün Sami Efendi. Yalnız ben bizimkilerin nişanını biraz gizli tutacağım. Niye daha? Ya karışma ya. Ben hallederim. Tamam. Hallet. Deli mi ne ya?
Ya Zeynep Hanım, Murat'ın odasında ne işiniz var? Hadi odasını geçtim ya. Yatak odasında ne işiniz var?
Ya Yılmaz Bey göründüğü gibi değil.
Ya daha ne göründüğü gibi değil. Daha ne göreceğiz?
Anlamıyorsunuz.
Neyi anlamıyorum Zeynep Hanım?
Bu uyuz komiser benim yüzüğümü çaldı.
Ee, bunu nereden biliyorsunuz?
Ya gözü hep benim kuzenimin yüzüğünün üstündeydi. Ben onun benden çaldığını geri almak istedim.
Ya onun aldığını nereden biliyorsunuz?
Yüzük onda Yılmaz Bey. Lütfen gidip ondan yüzüğümü geri alın.
Ya biz bu kızı bayağı etkilemişiz ha. Çoktan gönlünü kaptırmış bana. E tabii kıza yüz vermeyince de gurur yaptı. Gelip boğmaya çalıştı manyak.
Bir dakika. Bu işi ancak bir izdivaç temizler. Hemen hazırlıklar başlasın. Zeynep kızım, nereye gidiyoruz? Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Düş. Hadi lan sen de düş önüme. Hadi.
Hadi kız, hadi. Hadi uğraşamam seninle, hadi.
Uşağım, hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocasın. Şimdi Azmi Hoca var ya, her şeyi halledecek, hiç sen kafaya takma.
Aman Allah göstermesin Sami amca. Yok.
Hadi hayırlısı olsun oğlum. Hayırlısı olsun. Hayırlı geceler, hayırlı geceler Hicabi.
Duydun değil mi? Çifte nişan yapacaklarmış.
Duydum, duydum, duydum. Ben nişanlanmam ha.
Ben zaten nişanlanmam. Benim kalbim yanmış bir kere.
Aman, aman, aman. Nişanlanma yok. Tamam. Sen şimdi içeri geç, bağla onları.
Tamam ben konuşayım. Sen de ayazda kalma. Hadi hayırlı geceler.
Geçeceğim, geçeceğim. Hadi hayırlı geceler. Ya bu dünyada bir tek sen kalsan ben gene seni almayacağım bilesin.